Sahabe Hatıraları. Hane-i Saadet'in unutulmaz hanımefendisi Hazreti Hatice. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. 556 yılında Kureyş kabilesinin önde gelen isimlerinden Huveylid'in kızı olarak Mekke'de dünyaya gelmiş, iki evlilik tecrübesi geçirmiş dul bir kadındı Hatice. Hak hukuk kavramlarının tanınmadığı, insanlık değerlerinin hiçe sayıldığı, güç ve itibarın yegane değer olduğu cahiliye karanlığında Tahira lakabıyla anılan tertemiz bir insandı o. Kadın olmanın en zor olduğu, kız çocuğu sahibi olmanın bile aşağılanma sebebi sayıldığı bir dönemde seçkin ve başarılı bir hanım tüccar olarak toplumdaki saygın yerini almıştı. Ayrıca soylu, güzel ve oldukça zengindi. Bu nedenle kabilesinin ileri gelenlerinden evlilik teklifleri alıyor ama hiçbirini kabul etmiyordu. Zira evlenmek için uygun kişiye rastlamamıştı. Ta ki nesiller öncesinde soyları birleşen Muhammed'i tanıyana kadar. Hatice ticari işlerini güvendiği kişilerle ortaklık yaparak devam ettiriyordu. Tavsiye üzerine ahlakının güzelliği ve güvenilir oluşuyla tanınan Muhammed'le anlaşma yaptı ve onu kendi mallarıyla ticaret yapmak üzere Şam'a gönderdi. Dönüşünde onun yaptığı karlı ticaretten memnun kalan Hatice, dürüstlüğüne de hayran olmuştu. Kendisini daha yakından tanıyabilmek için yolculuk süresince hizmetine verdiği Meysere'ye danıştı. Neticede Muhammed'in söz ve fiilleriyle, hal ve hareketleriyle üstün meziyetlere sahip bir insan olduğuna kanaat getirdi. Bütün bu özelliklerinden dolayı ona evlenme teklifinde bulundu ve bu teklifi kabul gördü. Böylece tam da Yüce Allah'ın temiz kadınlar temiz erkeklere, temiz erkekler de temiz kadınlara layıktır sözleriyle belirttiği üzere Mekke'nin Tahira isimli en seçkin hanımefendisi, kendisi gibi cahiliye döneminde yaygın kötülüklerden uzak olan, iffeti, hakkaniyeti ve güvenilirliğiyle Muhammedül Emin adıyla şöhret bulan Muhammed'le hayatını birleştirdi. Evlendiklerinde Hatice 40, Muhammed ise 25 yaşlarındaydı. Safa ile Merve tepeleri arasında bulunan Hatice'nin evi sevgi ve saygı temelli, huzurlu, sımsıcak bir yuvanın adresi olmuştu. Bu güzel yuvada 6 çocuk dünyaya geldi. Doğan ilk çocuğa Kasım ismini verdiklerinden Muhammed de Ebul Kasım künyesiyle anılmaya başlamıştı. Ne yazık ki Kasım henüz 2 yaşını doldurmadan vefat etti. Daha sonra Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma şenlendirdi yuvalarını. Allah Resulü'nün peygamberlikle görevlendirilmesinden sonra dünyaya gelen Tahir ve Tayyip isimleriyle de anılan Abdullah da çok fazla yaşamamıştı.
Evlilikleri boyunca Hatice, Muhammed'in hep yanında oldu. Ona inanıyor, güveniyor, güzel huylarını takdir ediyor ve onu gerçekten seviyordu. Ramazan aylarını Hira'da inzivaya çekilerek tefekkürle geçirmeye başladığında dahi onunla yakından ilgilendi. Yanına alması için yemeğini hazırlıyor, dönüşü biraz olsun gecikirse onun güvende olduğundan emin olmak için hizmetkarlarını gönderiyordu. Onun bu hali Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme güven veriyordu. Bu yüzden ilk vahiy tecrübesini yaşayıp Allah'ın elçisi olma şerefine erdiğinde bu inanılmaz hadiseyi anlatmak üzere derhal biricik eşinin yanına koşmuştu. Cebrail'le ilk kez karşılaşmanın verdiği heyecan ve korkuyu onunla paylaşmış, onun sözleriyle sükunet bulmuştu. Zira bu yaşadıklarına bir anlam veremeyerek kendimden endişe ettim diyen Allah Resulüne Hazreti Hatice'nin cevabı şöyleydi. Öyle deme. Allah'a yemin ederim ki Allah hiçbir vakit seni utandırmaz. Çünkü sen akrabanla ilgilenirsin. İşini görmekten aciz olanların yükünü yüklenirsin. Yoksula kazanç kapısı sağlarsın. Misafiri ağırlarsın. Başa gelen her türlü musibette yardım edersin. Yaşamının en zor anlarında eşinin dudaklarından dökülen bu sözler Allah Resulü için oldukça manidardı. Hazreti Hatice bununla da yetinmeyerek Resulullah'ı Hristiyanlık dinini benimsemiş olan amcasının oğlu Varaka bin Nevfel'e götürdü. Başından geçenleri dinledikten sonra Hazreti Peygamber'e bütün peygamberlere gelen vahiy meleğinin gelmiş olduğunu haber veren Varaka'nın bu sözleri de kendilerini bir hayli rahatlatmıştı. Allah Resulü'nün bu ilk vahiy tecrübesini paylaşan Hazreti Hatice, onun getirdiği dine de ilk inanan kimseydi. Hazreti Peygamber'in hayatının en zor zamanlarını yaşadığı Mekke döneminde onun en büyük desteği olmuştu. Resulullah'ın Safa tepesinde yakın akrabalarını açıkça İslam dinini davet etmeye başladığı günden beri başına gelmeyen kalmamıştı. Öz amcası Ebu Leheb bile ona inanmamış, türlü hakaretleri kendisine reva görmüştü. Şahsına yapılan hakaretlerin, eziyetlerin yanında bir de kendisine tabi olanlara yapılan işkencelere şahit olmak ve bütün Müslümanların Ebu Talip mahallesinde toplanıp hayattan tecrit edildikleri ambargo yılları. Bütün bu sıkıntılı dönemlerde Hazreti Peygamber'in en büyük yardımcısıydı Hazreti Hatice. Manevi desteği bir yana bütün servetini de onun ve ona inananların yolunda harcamıştı. Fakat ne yazık ki Müslümanların refaha erdiğini göremeden hicretten 3 yıl evvel Ramazan ayının 10. günü vefat etti ve Mekke'nin Hacun kabristanına defnedildi.
Allah Resulü ile Hazreti Hatice 15 yılı peygamberlikten önce, 10 yılı da peygamberlikle görevlendirildikten sonra olmak üzere 25 yıl saadet dolu bir evlilik hayatı sürmüştü. Yaşamı boyunca maddi manevi en büyük destekçisi olan bu güzide eşini kaybetmek ona o kadar ağır gelmişti ki, onun ardından hayatında önemli bir yeri olan sevgili amcası Ebu Talip de vefat edince bu yıl Allah Resulü ile birlikte bütün Müslümanlar için hüzün yılı olarak tarihe geçti. Resulullah Hazreti Hatice ile olan evliliği boyunca başka hiç kimseyle evlenmedi. Vefatının ardından da onu bir ömür boyu hiç unutmadı. Müslümanların refah bir yaşama kavuştuğu Medine yıllarında ona olan özlemini sıklıkla dile getiriyor. Bana onun sevgisi bahşedildi diyordu. Onun için dua ediyor, kendisine onu hatırlatan herkese ve her şeye saygı ve ilgi gösteriyordu. Bir gün kendisini ziyarete gelen Hale'nin sesini ablası Hazreti Hatice'nin sesine benzeterek heyecanlanmıştı. Bedir Savaşı sonrasında kızı Zeynep'in henüz Müslüman olmayan eşinin fidyesini ödemek üzere gönderdiği gerdanlığı görünce de gözleri yaşlarla dolmuştu. Zira Hazreti Hatice kendisine ait olan bu gerdanlığı kızına düğün hediyesi olarak vermişti. Hazreti Hatice'nin sevdiği, değer verdiği kimselerle yakından ilgilenirdi Allah Resulü. Kendisine gelen hediyelerden onlara da gönderir, şöyle derdi: Bunu falan hanıma götürün çünkü o Hatice'nin arkadaşıydı. Bunu falan hanımın evine götürün çünkü o Hatice'yi severdi. Bazen de bir koyun keser, onun bir kısmını eşinin sevdiği insanlara dağıtırdı. Kendisine gelen Cessame el-Müzeni lakabıyla anılan ihtiyar hanıma gösterdiği hürmet ve iltifat da onun Hazreti Hatice'nin arkadaşı olmasındandı. Resulullah Hazreti Hatice'den öyle çok bahsederdi, onu öylesine överdi ki Hazreti Ayşe validemiz kendisini hiç görmemesine rağmen onu kıskanır, bazen de sanki yeryüzünde Hatice'den başka kadın yok diye sitem ederdi. Fakat Hazreti Peygamber'in gönlünde Hazreti Hatice'nin bambaşka bir yeri vardı. Çünkü o Resulullah'a bir insanın hayatını paylaştığı eşinden bekleyebileceği her şeyi en mükemmel halde sunmuştu. Hazreti Peygamber de ona karşı vefakardı. Onun kendi hayatındaki rolünü şu sözcüklerle özetliyordu. Yüce Allah bana Hatice'den daha hayırlı bir eş vermemiştir. Bütün insanlar bana inanmazken o bana inandı. Herkes beni yalanlarken o doğruladı. İnsanlar yardımlarını benden esirgediklerinde o bana malıyla destek oldu. Yüce Allah bana başka kadınlardan değil, ondan çocuklar ihsan etti.
Yaşamı boyunca pek çok sıkıntıyı göğüslemek zorunda kalmış olsa da Hazreti Hatice Allah Resulü'nün ilk hanımı olma bahtiyarlığına ermişti. Aynı zamanda müminlerin annesi olma şerefine nail olan ilk kadın olarak Hatice Tül Kübra adıyla tarih sayfalarındaki yerini aldı. Hazreti Peygamber'e olan sevgisi ve desteği, İslam dini uğrunda yaptığı hizmet ve fedakarlıklarla örnek bir şahsiyet olan Hazreti Hatice, Resulullah'ın ifadesiyle kendi döneminin en hayırlı kadınıydı. Dahası Yüce Allah kendisini Cebrail ile selam göndermiş ve onu cennette yorgunluğun olmadığı, gürültü patırtıdan uzak, inciden yapılmış bir köşkle müjdelemişti. Hazreti Hatice'nin Allah Resulü ile yaşadığı muhabbet dolu aile hayatı yüzyıllar boyu inanan nesiller için eşsiz bir örnek oldu. Öyle ki kurulan her yeni ailenin bu ideal yuva gibi olması arzusuyla evlenecek çiftlere yapılan nikah duasında şu cümleler yer aldı. Allah'ım bu iki insanı birbirine kaynaştır. Tıpkı Hazreti Muhammed'le Hatice Tül Kübra'yı birbirine kaynaştırdığın gibi.